Gravity.
Yerçekimi, ciddilik, ağırbaşlılık.
Grid.
Izgara, kafes, şebeke.
Grief.
Keder, üzüntü, acı.
Grin.
Sırıtmak, pis pis gülmek, sırıtış.
Grind.
Öğütmek, çektirmek, eziyet.
Grip.
Kavramak, kavrama, tutmak.
Gorilla.
Gerilla, çete, çeteci.
Guidance.
Rehberlik, yönlendirme, kılavuzluk.
Guilt.
Suçluluk, suç, kabahat.
Gut.
Bağırsak, geçit, içini tahrip etmek.
Hail.
Dolu, dolu yağmak, taksi çağırmak.
Halfway.
Yarı yolda, yarı yolda bulunan, yer, yolun ortasında yer alan.
Halt.
Dur. Durmak, durdurmak.
Handful.
Avuç, ele avuca sığmayan tip, avuç dolusu.
Handling.
Taşıma, kullanma, idare.
Handy.
Kullanışlı, pratik, yararlı.
Harassment.
Taciz, sıkma, rahatsızlık.
Hardware.
Donanım, hırdavat, hırdavatçı dükkanı.
Harmony.
Uyum, ahenk, armoni.
Harsh.
Sert, acımasız, haşin.
Harvest.
Hasat, hasat zamanı, toplamak.
Hatred.
Kin, düşmanlık, nefret.
Haunt.
Uğrak, sık uğramak, dadanmak.
Hazard.
Risk, tehlike, tehlikeye atmak.
Heighten.
Yükseltmek, yükselmek, artırmak.
Heritage.
Miras, kalıtım, bir neslin kendisinden sonra gelen nesle bıraktığı şey.
Hierarchy.
Hiyerarşi, aşama sırası, aşama düzeni.
High profile.
Kamuoyunda iyi tanınan, kamuoyunca iyi bilinen, göze çarpan iyi tutum.
Hint.
İpucu, ima, çıtlatmak.
Homeland.
Vatan, sıla, anavatan.
Hook.
Kanca, çengel, yakalamak.
Hopeful.
Umutlu, ümitli, umut verici.
Horizon.
Ufuk, görüş, anlayış.
Horn.
Boynuz, korna, boynuzlamak.
Hostage.
Rehin, rehine, teminat.
Hostile.
Hasım, düşmanca, muhalif.
Hostility.
Düşmanlık, kin, muhalefet.
Humanitarian.
İnsancıl kimse, yardımsever kimse, insanlara yardım etmek isteyen kimse.
Humanity.
İnsani, insancıl, yardımsever.
Humble.
Mütevazi, alçakgönüllü, basit.
Hydrogen.
Hidrojen.
Identification.
Kimlik, tanılama, teşhis.
Ideological.
İdeolojik, fikirsel, fikre dayalı.
Ideology.
İdeoloji, düşünce tarzı, fikir bilim.
Idiot.
Salak, aptal, ahmak.
Ignorance.
Bilgisizlik, cahillik, cehalet.
Imagery.
Görüntüler, imgeler, tasvirler.
Immense.
Engin, uçsuz bucaksız, muazzam.
Imminent.
Yakın, eli kulağında, olması yakın ve muhakkak.
Implementation.
Uygulama, yürürlüğe koyma, uyarlama.